İyi akşamlar sevgili Oğlak burçları ve yükseleni Oğlak burcu olanlar. Bakalım önümüzdeki günlerde sizleri neler bekliyor diyor ve hemen başlıyoruz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra burada hamile bir kadın, çocuk isteyen bayanlar, ee, hamile bir bayan çıkmış. Yakın zaman içerisinde büyük bir sürprizle hamile kaldığınızı öğrenebilirsiniz diyorum. Yani bu dönem ee, çocukla alakalı hanenizin içerisine ay gibi doğacak bir bebek haberi alabilirsiniz diyorum. Onun dışında bakın kapılar, açılan kapılar görünüyor. Eğer işle alakalı beklentileriniz var ise arkadaşlar bu dönem özellikle Mayıs ayının içerisinde inşallah önce haberi geliyor işle alakalı, daha sonra kapıların açıldığını görüyorum. Bu dönem e, kariyerle alakalı büyük başarılar elde edebilirsiniz ve elde ettiğiniz başarıların kutlamasını yaptığınızı görüyorum. Şurada tepenin başında bir erkek, bakın biraz kilolu bir adamın bir yerden parayla alakalı beklentisinin olduğu ve o beklentisinin iki vakte kadar, muhtemelen iki hafta diyorum ben, iki ay demiyorum. İki haftalık süreç içerisinde parayla alakalı da eğer beklentileriniz var ise bu Mayıs ayının içerisinde parasal anlamda da rahatlamalar var ve en çok da kariyerinizle, işsel anlamda çok kişinin kapılarının açılacağı, bulunduğunuz yerde eğer ki yükselmek gibi hedefleriniz var ise ya da atama gibi ya da iş işte işle alakalı hani ee, iş beklentileriniz var ise bu Mayıs ayının içerisinde muradınıza eriyorsunuz. Şöyle bakıyorum da bakın resmen bir deve kuşu. Deve kuşu murada ermek demektir. yedi rakamı veriyor. Ayın yedisinden sonraki dönemde hayatınızda çok güzel bir açılım, açılım var. Yine hamile bir bayan çıkmış. Evet, bu dönem çocuğu olmayıp çocuk isteyenlere güzel haberler, müjdeli haberler, yani hamilelik haberi alabilirsiniz. Resmen bir panter çıkmış. Panter gücü ve e, güç ve kuvveti temsil eder. Şu son zamanlarda biraz sıkıntılar yaşamışsınız. Aile içerisinde sağlıkla alakalı problemi olan ve sanki hasta kişilere de yardım mı ediyorsunuz? Ne yapıyorsanız arkadaşlar. Sağlıkla alakalı da biraz böyle Allah'ım bütün hastalara şifa versin. Böyle bir hane içerisinde problemler görünüyor. Yalnız bu ayın yedisinden itibaren ee, bütün problemler, maddi, manevi ve sağlıkla alakalı problemleriniz var ise bütün hepsini aşıp hayatınızda bir iyileşme, bir şifalanma elde edebilirsiniz. Ve inşallah artık sizlerin de yüzünü güldüğünü görüyorum.
Bu yıl sizin yine para ay, para yılınız olacak arkadaşlar. Ama bu aydan sonraki dönemde, bu aydan sonraki hayatınızda çok güzel bir hareketlilik var. Özellikle para ve kariyerle alakalı çok güzel bir hareketlilik. Artık düzeni sağladığınızı ve her şeyi kontrol altına aldığınızı görüyorum. Hayatınız için yepyeni bir dönem ya da düzen sağladığınızı, yani her şeyi kontrol altına aldığınızı görüyorum. Bazılarının bir konuda işle alakalı sanki böyle tercih yapmak zorunda kalabilirsiniz. İki tane kapı açılır da ya da bulunduğunuz yerde kalmakla yeni kapılar arasında karar almak zorunda kalabilirsiniz. Ama ben şöyle diyorum, alacağınız karar inşallah sizin için çok daha iyi olacak. Demek ki doğru kararı alacaksınız. Bakın burada bir kaplumbağa, evle alakalı ev almak gibi hayaliniz var ise ev en geç Haziran'a kadar, yani altıncı aya kadar ev hayaliniz gerçekleşmiş olabilir. Ya da evle alakalı bir probleminiz var ise satmak gibi bir kira ile alakalı bir mevzunuz olabilir. Her neyse işte problem, evle alakalı problemler de çözülüyor. Ya da ev almak gibi hayaliniz var ise en geç altıncı ayın içerisinde ya ev alıyorsunuz ya da o probleminiz bitiyor. Evle alakalı göz aydınlarınızın olduğunu görüyorum. Bir tık böyle e, kısa boylu da değil, uzun boylu da değil, orta boylu E harfi bir erkeğin bir sanki sıkıntısı var. Sırtında büyük bir yükün olduğunu görüyorum. Her neyse bu problemi işle ya da parayla alakalı, onun da sanki bir vakit vermiş ama bir hafta içerisinde o problem birinin desteğiyle birlikte çözülüyor ve sıkıntısından kurtulduğunu görüyorum. Kocaman bir balık, yılan balığı çıkmış. Ne balığı olursa, yılan balığı da olsa balık rızk demektir. Bu ayın içerisinde rızk kapılarınız açılıyor arkadaşlar ama bu tam yaz aylarına kadar böyle parayla alakalı bütün problemlerinizden kurtulmuş, hatta hedeflerinize ulaşmış olacaksınız ve bu yıl sizin para yılınız olacak. Öyle sebepler veriyor ki Rabbim, böyle hiç ummadığınız yerlerden rızklanacaksınız. Fil çıkmış, fil, yavru fil, yavru fil de para anlamına gelir. Bu yıl resmen başınızdan para yağacak diyorum. Para, parayla alakalı öyle güçleneceksiniz ki ve her neyse hayalleriniz, o hayallerinizi de gerçekleştireceksiniz. Ev hayali, araba hayali, iş kurma hayali, yani o gelen paralar sizi bütün sanki sıkıntılardan arındırıp e, hayallerinizi gerçekleşmenize sebep olacak diyorum.
Artık bir şeyler hayatınızdaki o sıkıntılar, sorunlar son buluyor. Yepyeni bir başlangıç, yeniden doğduğunuzu görüyorum arkadaşlar. Ama gerçekten bu sefer daha büyük doğuyorsunuz böyle. Sanki on adım ileride doğacaksınız. Öyle bir doğuş, öyle bir güneş gibi doğabilirsiniz ve çok daha sağlam kararlar, çok daha böyle büyük kararlar, büyük adımlar attığınızı görüyorum. Bu yıl gerçekten dönüm noktanız olup böyle hani yıllardır, kırk yıldır hayaline kurup da böyle olmasını istediğiniz her ne var ise bu ay başlıyor ve inşallah da bu yılın içerisinde tam anlamıyla bir şeyleri elde etmiş olduğunuzu, sıkıntıların, problemlerin çözülmüş olduğunu görüyorum. Silah, güç, ses, ses getirecek hayatınıza. Belki kırk yılınızı böyle sağlama alacak, garantiye alacak çok büyük bir güç siz elde edebilirsiniz, elde edebilirsiniz. Şurada birinin araba hayali gerçekleşiyor. Hem de çok kısa bir zaman içerisinde. Belki bir hafta on gün içerisinde araba hayalleriniz de gerçekleşebilir. Birilerinin böyle kırgınlık yaşadığını, iki erkek bakın kardeş olabilir, baba erkek, baba oğul olabilir bilmiyorum ama aradaki kırgınlıkların da ortadan kalktığını görüyorum. Ee, hane içerisinde problemler var. Maddiyatla alakalı muhtemelen o parayla alakalı beklentiler gerçekleştikçe ya da işlerinizde işte o sorunlar son buldukça hanenin içerisindeki tatsızlıklar da bitecek. Sürpriz mucizevi gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Bir an önce de biraz önce de dediğim gibi bir güneş gibi doğabilirsiniz. Bu yıl sizin para yılınız ve kariyerle alakalı çok güzel gelişmeler olacak arkadaş. Arkadaşlar hem de çok güzel gelişmeler. Çoğu kişinin böyle kendi imparatorluğunun başına oturup böyle krallık elde edeceğini, öyle resmen nam salacaksınız. Yine diyorum. kırk yılınızı garantiye alacak. kırk yılınızı garantiye alacak. Çok güzel, çok güzel e, müjdeli haberler, böyle sürpriz olaylar, güzel gelişmeler. Bütün sıkıntılarınızı sanki toplayıp atıyorsunuz. Şu bir on güne kadar başlıyor bir şeyler güzelleşmeye, iyileşmeye ve on günden sonra iki haftadan itibaren kutlamalar yapmaya başlıyorsunuz. Bir şeylerin kutlamasına. Ya resmen dua ediyorsunuz. Resmen dualarınız kabul olacak İnşallah. Gelecekle alakalı bütün kaygılardan, bütün korkularınızdan kurtulacaksınız. O hayallerinizin gerçekleştiğine şu iki hafta içerisinde birer birer şahit olacaksınız. Allah'ım sebep versin diyorum. Sebep versin. Maddi manevi bütün yollarınız açık olsun diyorum. Sizlere Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.